Merhaba, dijital pazarlama söyleşilerimiz devam ediyor. Bugün Tag Manager, Google Tag Manager'ı konuşacağız. Google Tag Manager, küçük ya da büyük işletmeler için, pazarlama yöneticileri için, web sitesi olan her işletme ya da kişi için mükemmel bir ölçüm aracı, analiz yöntemi. Google Tag Manager sayesinde kolayca tek bir kodla web sitesine yerleştireceğimiz bu kodu alarak Tag Manager'da çok farklı, çok detaylı analizler yapılabilmekte. Google Tag Manager sayesinde hedef kitlemizin web sitemize giren müşterilerimizin sitemizin hangi sayfalarında dolaştığını, ne kadar süre dolaştığını, hangi butonlarda daha fazla kaldığını, web sitemizde kaç dakika giriş ya da çıkış yaptıklarını belirten ve çok daha fazla detaylardan oluşan raporlama imkanı verebilmekte. Google Tag Manager bize Google Analytics'ten bir ileri adım daha detaylı bilgiler verebilmekte. Bu sayede çok farklı promosyonlar düzenleyip müşterilerimizin, hedef kitlemizin ihtiyaçlarını ya da davranış biçimlerini ölçümleyerek bu yolda farklı düşünceler, farklı promosyonlar, farklı uygulamalar geliştirme imkanımızı sağlamakta. Google Tag Manager sayesinde rakip analizlerimizi yaparak kendi web sitemizi daha fazla geliştirebilir, elektronik ticaret sitemizi geliştirebilir, Facebook, LinkedIn gibi sosyal medya araçlarını da piksel koduyla sisteme yükleyerek takibini yapabilir, analizini gerçekleştirebilir ve değerli sonuçlar çıkartabiliriz. Arzucuğum, sen neler söylemek istersin Google Tag Manager hakkında?
Evet, ben de senin söylediklerine katılarak aslında dijital ortamda kullandığımız analiz araçlarının hedeflerimize yürürken çok bir pusula gibi görüyorum açıkçası. O yüzden bunları kullanmak oldukça değerli ve tüm dijital pazarlama uzmanlarının da mutlaka kullanması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi geçen haftalarda Google Analytics'ten bahsederken şöyle bir şey demiştik. Aslında bize daha çok siteye kaç kişi girdiği gibi daha çok demografik konularda destek olan bir analiz aracı iken Google Tag Manager daha detaylı bilgiler ve veriler veren bir analiz aracı. Peki aralarındaki temel fark nedir? Google Tag Manager'da sitemizi ziyaret eden kullanıcıların sitede ne kadar vakit geçirdiklerini, hangi butonları tıkladıklarını, o butonlarda ne kadar zaman harcadıkları gibi Daha detaylı bilgilere ulaşıyoruz. Bu anlamda gerçekten kullanılması gereken ve çok faydalı bir platform. Aynı zamanda ücretsiz de bir platform. Web sitesi sahiplerinin aslında ücretsiz kullanabileceği bir platform. Bir de kod açısından daha kolay. Yani Google Analytics'teki kod girme açısından bakarsak Tag Manager'da kodu daha rahatlıkla girebiliyoruz. Bu açıdan da daha faydalı bir platform açıkçası. Kolay bir platform olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Bir başka konuda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.